Gazze sınırında görev yapan ekibimize İsrail askerleri müdahale etti. Geçtiğimiz saat Emre Karaca ve Aydın Korkmaz Gazze sınırında konuşlanan İsrail tanklarını görüntülemek üzere aslında o bölgedeydi. Yayına başladıkları sırada İsrail askerleri yanına geldi ve müdahale ettiler. Şimdi o anlara bir kez daha bakalım.
Onlarca tank görüyorum. Merkava olan tanklar bunlar. Evet, bir yandan da uyarı geldi. Hemen onlarla hemen konuşayım.
Okay.
Do not too, does not too long. Does not too. Does not take long.
להפסיק לצלם.
Does not take long.
להפסיק לצלם. Okay, okay. Stop.
Does not take. Okay, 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 okay.
Stop.
Okay.
Stop.
Okay.
Stop.
Evet, biz şu anda bir uyarı aldık. Biz biz şu anda bir evet.
Stop.
Okay, we are They are in the live.
Stop.
Okay.
The car.
Evet, şu anda bir uyarı aldık. Ee, geri çekiliyoruz. Tamam. Tamam.
Stop now.
Okay.
Let's go.
Okay. We are going to.
Yes, yes, okay, let's go.
Tamam.
In car. Let's go.
Tamam, tamam. Kapatıyoruz şu anda. Böyle bir
No, stop. Let's go with the car.
Okay.